Evet arkadaşlar, part bilmem kim kaçmış, part üç. Part üçten devam ediyoruz. Biliyorum ki bu bölüm çok kısa olmuştu. Bu da kısa olur. Kusura bakmayın. Kısa olmuş olabilir ama e, unutmayın ki çok uğraşıyorum bunlar için. Öncelikle şöyle bunu da kıralım. Yolumuza engel olmasın. <clears throat> Bunları böyle kırmaya başlıyoruz işte. Tamam. Bunlar ne işime yarayacak bilmiyorum. Bunları kıralım. Bir dakika bir dakika hayır. No. Niye gitmiyorsun? Stres ediyor beni. Gel. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu da böyle. Ee, bu arada hiç bilmiyordum böyle bir tuzak koyduğumu. Buradan gidebilir miyiz? Gidebiliriz. Buradan böyle geçelim. Buradan böyle geçelim. Bakalım. Bu ne işime yarayacak? Hatırladım. Şimdi hatırladım bununla ne yapacağımızı. Tamam. Bir dakika mı? Umarım bu video çok kısa olmaz. Bunu buradan böyle. Ne diyor burada? Bir şey. Bu bizi oyalamak için bir oyun. Tamam. Ne yapacağım? Part dört mü?